Ya Rico niye burada kimse yok ya? Niye burada kimse yok? Bir tane yemek yiyecektim, hiç kimse yok.
Ya San Sebastian cheesecake yiyecektik. Niye kimse yok ya?
Of hadi bize bakan yok mu? Lütfen biri bize baksın artık. Biz yemek yemek istiyoruz. Rico bak sana bir şey değil mi? Bence burada hiç kimse yok. Burası bomboş. Baksana burada da kimse yok.
Kocaman kafe nasıl bomboş olabilir ya?
Ben de bilmiyorum. Herkes nereye gitti ya? Nasıl bomboş olabilir? Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Bu millet nereye gitti ya? Gidelim mi Rico?
Nereye gideceğiz acaba, kendimiz mi yapsak?
E biz nasıl yapalım ya? Bizim boyumuz buraya yetmiyor bile.
Evet baksana daha buraya bile çıkamıyoruz.
Ya alt tarafı bir tane yemek yiyecektim. Neyse yapacak bir şey yok. Gidelim o zaman. Eve gidelim. Evde şeker meker bir şeyler kemiririz değil mi? <laughs>
Evet çeviririz de bana vurmayı kes artık.
Ya sus ya, zaten bezin kokmuş. Git de annene söyle onu değiştirsin. <laughs>
Sen git kendine bak, altına işemişsin.
Ha, hayır hayır bak öyle bir şey yok, uydurma.
<laughs> Evet altına işemiş, altına işemiş.
Hayır. Ya sus ya, yalan söyleme ya. Hadi gidelim, gel eve doğru gidelim.
Eve son giden, eve son gelen eşek, koş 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 koş.
Aha sensin eşek. Aha bir dakika.
Aha Lia.
Rico orada olanları görüyor musun?
Görüyorum, bunlar kim?
Bir dakika ağacın arkasına saklanayım. Hey bunlar Squidman'deki adamlar değil mi?
Evet onlar, baksana frontman de var.
Bunlar Squid adamlar. Squid neredesin Rico? Nereden kaçalım ya? Kaçalım buradan gidelim.
Gel gel şöyle gidelim, gel çabuk gel.
Ya bizi görürlerse şu bankın arkasına saklan. Saklan saklan, görmediler görmediler.
Sonunda geldin asker. Sinyal bu taraftan geliyor. Takip edin. Bankların arkasında.
Ne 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 bankların arkasına, onu alın onu alın.
Kaç kaç.
Ha, hayır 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 hayır.
Hayır Lia'yı alın, Lia'yı alın.
Durun lan durun. Yakalayın şunları.
Hayır bir dakika.
Yakaladık, buradalar.
Neden yakaladınız bizi ya? Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz be? Sizin burada ne işiniz var? Burası bizim şehrimiz. Defolun gidin lan buradan.
Siz seçildiniz küçük çocuklar. Siz seçildiniz.
Ya niye ben seçildim ya? Başka seçilecek adam mı kalmadı? Ben seçilmek falan istemiyorum ya Rico.
Seçin bunu.
Beni niye tuttun?
Bunu seçin, bunu seçin, bunu seçin.
Beni seçmeyin. Beni seçmeyin. Onu seçin, onu seçin.
Yeterli asker sayımız yok artık. Bu yüzden sizi seçtik.
Ya asker mi kalmadı ya? O zaman bunu seçin. Bu erkek. Ben kızım, ben yapamam.
Hayır, hayır.
Hayır, ikiniz de dedim lan.
Bunu alın.
İkiniz de seçileceksiniz.
Ya ikimiz de mi? Ya ben daha çok küçüğüm biliyor musunuz? Baksana ağzımda emzik var. Ben nasıl asker olacağım? Nasıl yapacağım? Hiçbir şey yapamam. Benim elim silah bile tutmaz.
Ağaç yaşken eğilir. Hadi gidiyoruz.
Bir de atasözü söylüyor Rico, duydun mu?
Bir dakika, şimdi üç deyince koşacağız, tamam mı Lia? Kaçacağız buradan.
Nasıl ya? Nasıl ya? Üç deyince mi tam arkaya doğru mu kaçacağız, öne doğru mu kaçacağız?
Dene bakalım dene.
Ha, hayır, hayır Rico.
Haydi bakalım kaçın.
Elinde ok var. Elinde ok var. Kaç, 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 kaç,
Kaç.
Gelin
kaç.
Kaç Lia.
lan buraya, gelin lan.
Sola kaç. Sola kaç.
Ya hayır, hayır, hayır. Tamam vurmayın, vurmayın, vurmayın. Çok az canım kaldı. Vurmayın lütfen. Tamam geleceğim, geleceğim.
Gelin gidiyoruz, yeni gardiyanlarımızı bulduk. <laughs>
Şu okları bir indirir misiniz? Bir sakince konuşabilir miyiz?
Sizi ben bir uyutayım, siz görün bakayım.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Uyumak istemiyorum. Uyumak istemiyorum. Lütfen ya. Hayır, bakın başım dönüyor. Yapmayın.
Rico biz nereye geldik ya? Burası neresi?
Bilmiyorum ama çok korkuyorum.
Şurada birileri var galiba. Bir bakayım şöyle. Bizim adamlar orada duruyor Rico. Gerçekten orada ellerinde silahlar var.
Aa, saklan ya, silahtan çok korkuyorum ben.
Baksana silah sesleri geliyor ya. O ne ya öyle, niye sıkıyorlar ki? Ha, ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Bizi bıraksanıza. Niye bizi buradan aldınız da getirdiniz buraya? Bizim burada ne işimiz var?
Durun, misafirlerimiz geldi.
Hayır, biz misafir değiliz. Biz gitmek istiyoruz. Lütfen bakın, burası Squid Game odası. Ben burayı biliyorum Rico.
Ya biz San Sebastian cheesecake yiyecektik, bizi bırakın.
Evet.
Oğlum beni yönlendirmeyin lan, duracaksınız burada.
Aa, ne oluyor oğlum? Bunlar niye bu kadar delirdi? Tamam tamam, sakin olun, sakin olun Rico. Bak bence ne yapalım biliyor musun? Bunlarla anlaşalım, yoksa biz eve gidemeyiz. Sen bizim eve gitme hayalimizi unut.
O zaman anlaşacağız, yapacak bir şey yok ya.
Tamam guardiyanlar ve frontmenler. E, siz bizden tam olarak ne istiyorsanız biz onu yapmaya hazırız tam olarak, tamam mı?
Tabii ki yeni gardiyanlarımız olarak büyüyeceksiniz.
Tamam, büyüyeceğiz, okey. Şimdi biz burada mı kalacağız yoksa ne yapacağız? Bize bu, burayı bir anlatın yani, nereye gideceğiz? <laughs>
Sizi tabii ki de eğitmem lazım. Gardiyan dediğini alamaz.
Ee, tamam ağlamaz da biz bebeğiz, bakın ağzımızda bakın ağzımızda emzik de var yani, böyle gardiyan olmaz.
Ulan susun lan!
Tamam ya tamam, ne istersen onu yapalım, ben susuyorum Rico.
Ben de susuyorum da bize bir San Sebastian cheesecake verseler de şey olsak yani, kendimize gelsek.
Niye sopayla vuruyorsunuz ya? Bir dakika, sakin kalalım, iyilikle çözelim biz bu işi. Siz böyle çok gaddar olmuşsunuz ya.
Sabahtan beri konuşuyor ya bunlar, sıkıldım artık.
Aa, bu çok sinirli. Tamam tamam, siz ne derseniz o. Ne yapacağız bakalım, anlatın. Guardiyan nasıl olunur? Koruma nasıl olunur?
Sizin gardiyan olabilmeniz için öncelikle mekanları tanımanız lazım. Size yeni oyunları göstereceğiz ve etrafı gezdireceğiz.
Tamam, burası galiba yatakhane. Ben burayı biliyorum. Burası yatakhane, evet. Şimdi başka ne var?
Evet evet, şimdi beni takip edin. Buradan gidiyoruz. Açılın lan.
Buradan böyle gidelim. Evet. Burada oyunlar yazıyor.
Burası bizim oyunlarımızın olduğu oda. Buradan gireceğiz.
Bunun içinde ne var? O, bir dakika. Burada kıyafetler var. Bunlardan alalım mı? Giyelim mi bunlardan?
Evet evet, doğru doğru, onlardan giymeniz lazım.
Aa, aa burada e, oyuncu şeyleri var. Guardiyanları mı giyelim yoksa bunları mı giyelim? Pembe mi olalım biz?
Hayır, siz oyuncu falan değilsiniz. Siz gardiyan olacaksınız.
Tamam, ben bunları geri bırakıyorum o zaman. Ben şuradan şunları alayım. Bir dakika. Bundan bir tane kafa alırsam. Kafayı takmasam olur mu?
Tamam, nasıl isterseniz.
Tamam, şunları bir giyelim. Nasıl oldum? Oo, bunu da takarsam nasıl olur? Ya bunu takmayayım ya. Bak böyle iyiyim. Olur mu?
Tamam tamam, böyle kal.
Oo Rico niye taktın onu ya? Bak şu an gardiyan gibi oldun. Onu çıkart bence.
Nefes alamıyorum Lia, bir dakika çıkartıyorum.
Al şu ayakkabını ya.
Oh be.
Siz onda nasıl nefes alıyorsunuz gardiyan bey acaba?
Alabiliriz, niye alamayalım ki? Hava delikleri var, bu abarttı.
Neyse tamam, bezin, bezin gözüküyor ya. Neyse e, oyunlara gidelim. Oyunlara gidelim şuradan. Buradan kapıyı kapatalım.
Durun.
Ne oldu?
Oyunlara falan gittiğimiz yok. Öncelikle sizin kalacağınız yerleri göstermemiz Lazım.
Bakalım. Aa, baksana Rico, burada bir sürü gardiyan odası var. Bir dakika ben bir gireyim. Aa, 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 burada silahlar falan var. Oh, Rico burada mermiler var, gördün mü? Silahlar falan var.
Bir dakika geliyorum. Nerede var? Nerede var?
Bunun içinde biz bu silahlardan alabilir miyiz frontman'a? Burası çok kalabalık oldu.
Hayır lan hayır. Silahları bırakın. Öncelikle silahlar önceliğimize ile en son o iş.
Tamam tamam, silahları en son alırız. Siz önden gidin, biz de sizi takip edelim.
Tamam, şimdi peşimden gelin. Sizin sabahtan beri konuştuğunuz Sansipo çekesini neyse artık onu göstereceğim.
Ne diyor ya? Bu odaların hepsi aynı mı acaba?
Büyük ihtimal hepsi aynıdır da. Ya benim karnım acıktı ya.
Oo, şurada sandviçler falan var. E bir tane şundan yiyebilir miyim ha? Yesem olur mu? Çok acıktım.
Ye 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 yiyebilirsiniz.
Tamam, tadı çok güzelmiş. Birazcık bırakayım burada.
Oh be, en sevdiğim şey.
Burada ne var? E, buzdolabı falan var. Kolay gelsin gardiyan bey, kolay gelsin. Tamam, burası yemekhane.
Akşama bugün akşama San Sebastian var.
Oo Rico, San Sebastian yiyeceğiz sonunda. Kim vurdu bana ya? Kim vurdu ya?
Kafam buna takıldı.
Tamam Rico, akşam San Sebastian yiyecekmişiz, duydun mu?
Duydum duydum. Hepsini yiyeceğim.
Tamam ama önce galiba buraları birazcık keşfetmemiz lazım.
Çalışın lan aşçılar, çalışın lan.
Aa, sen çok sinirlisin ya. Böyle olmaz ki. Aa, aşçıları vurdu. Kaç.
Çalış lan çalış.
Allah, aşçıları vurdular, aşçıları vurdular. Kaçın, aşçıları vuruyorlar abi. Bunlar ne kadar sinirli insanlar ya. <laughs> Lütfen bizi vurmayın. Lütfen bizi
Kaç kaç kaç
Durun
vurmayın.
kaç.
durun. Nereye gidiyorsunuz? Daha oyunlara gireceğiz.
Ya tamam, ben önden gidiyorum. Siz o silahları birazcık bana doğru tutmasanız acaba olur mu ya?
Devam et lan.
Ya of. Aa, şuna bakın. Ne kadar güzel bir yer yapmışlar böyle. <laughs>
Şimdi burada fotoğraf çekiniyorsunuz. Burayı zaten biliyorsunuzdur.
Ben fotoğraf çekineyim mi?
Evet, her gardiyanın bir tane vesikalı olması lazım.
Gülüyorum, gülüyorum. Çekin, çektim. Tamam, oldu mu?
Bakayım, ee, çirkin çıkmışsın.
Ya Allah Allah, bu da hiçbir şey beğenmiyor frontman. Aha, birinci oyun yazıyor burada. Birinci oyun bu taraftan mı?
Evet, buradan herkes beni takip etsin.
Oo tamam, ben önden gideyim. Tamam geliyorum ya, sıkma ya lütfen, geliyorum, geldim. O, burası ne? V I P yazıyor.
Buraya giremezsiniz, çabuk çıkın şu merdiven, çabuk.
Tamam tamam ya, tamam ya, çıkıyorum ya, çıkıyorum ya. Burası neydi ki? Ben çok merak ettim Rico, acaba orası ne?
Ben de çok merak ediyorum.
Of neyse, sonra bakarız. Buradan böyle çıkalım. Çıkıyorum, çıkıyorum. Nereye çıkıyorum acaba tam olarak?
Bokono Pochi oyununa gelin.
Aa, kırmızı ışık, yeşil ışık yazıyor gerçekten. O ne taraftan gidiyoruz?
Buradan beni takip edin.
Adamı vurdular adam. Aa bebek, bebek, inanamıyorum. Ama bu oyunun başlaması için üst tarafın açık olması gerekmiyor mu?
Evet, tabii ki de öyle olması gerekiyor. Şimdi gardiyanımız o işi hallediyor.
Gardiyan açıyor. Açsın bakalım nasıl açacak.
Aç bakalım üstü, aç.
İyi de nasıl açılacak ki burası?
Açın gardiyanlar.
Hazırsanız açıyorum.
Oo, Nasıl açıldı Rico? Bir kapatsanıza bakayım. Kapatınca nasıl oluyor? Oo, nasıl ya?
Al kapattım.
Aa Rico, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Üst taraf kapandı.
Bunlar fena sistem kurmuş Lia.
Oo, inanamıyorum. Peki biz oyun oynayacak mıyız Frontman? Ben oyun oynamasam olur mu? Çok küçüğüm de.
Hayır, her gardiyan oynamak zorunda. Geçin lan.
Ya hayır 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 oynamayalım lütfen ya. Hayır Rico ya yaranarsak.
Ulan!
Ya bunlar delirmiş ya. Tamam hadi oynayalım. Nasıl oynayacağız? Oynayalım. Kim sayacak?
Şimdi gardiyan sayabilir. Gardiyan say bakalım.
Ha, hadi say, tamam say.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Işık. Ah, tamam durdum.
O ikiniz de yandınız. <laughs>
Ya yanmadım ya yanmadım ya yanmadım ya, ne alaka, durdum ya kırmızıcık deyince.
Kandırıyorum oğlum, gardiyanlar oyun mu oynar? Hadi bir dahaki oyuna geçiyoruz.
Lan cama bakın cama.
Vay. Cama mı bakın? Ne oldu be, ne oldu? Ne bağırıyorsun oradan?
Bak bir daha benimle düzgün konuş yoksa var ya yersin mermiye.
Ay Rico, bunlar çok sinirli. Tamam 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 tamam. Diğer oyuna geçelim. İkinci oyuna geçelim. İkinci oyuna gelin gelin, ikinci oyun.
Hadi hadi gidiyoruz.
İkinci oyun nerede ki? Burası çok karışık. Ya Frontman, siz burayı nasıl yaptınız acaba? Burası çok büyük.
Bunu hiç sorgulama. Şu an nerede olduğunu bile bilmiyorsun.
Evet, nerede olduğumu bilmiyorum. Galiba bir adadayım. O, burası neresi ya? Burası balkon. Aa, kestirmeden geldim enayiler. <laughs>
Ben oradaki adam vurdum. Bak şuraya adam duruyordu orada bak. Hop hadi bakayım artık durmuyor.
Ama siz böyle gardiyanları vurursanız tabii gardiyan kalmaz ya. Böyle bir şey olur mu ya abi ya?
Oğlum sizin zamanınız gelecek.
Aha, V I P yeri. Neyse oraya gitmiyoruz. Bu tarafa gidiyoruz. Rico sen niye oraya gidiyorsun hemen? Niye gittin?
Yürü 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 yürü.
Ay tamam ya.
Beni buraya getirdiler zorla, ne yapayım?
Ay ooo, ayağına sıktılar Rico, iyi misin? Ha, iyi misin?
Hadi lan.
Yok ayağıma sıkmadı, yere sıktı ya.
Ay tamam, buradan geçiyoruz. İkinci oyunumuz neydi ki? Diğer oyunlar. İkinci oyun buradan galiba. Geliyorum geliyorum.
Şeker oyununa hoş geldiniz.
Şeker oyunu mu? Ay en sevdiğim oyun. Şeker varsa ben bir tane yiyebilir miyim? Lütfen ya.
Ulan şeker yemek için mi getirdik? Gardiyan ver bakalım şekerleri.
Nerede ya bu şekerler? Daha pişiyor ki onlar.
Aha, pişiyor mu? E, o zaman oynamayalım ya. Şimdi şeker oyununu oynayalım mı Rico? Ne diyorsun?
Ya az önce demedim mi gardiyanlar oyun oynamaz diye.
Alın alın getirdim. Bu sana, bu da sana.
Aa, ver bakalım bunun içinde ne var? Ee, bunun içinde mavi yün var, kırmızı yün var, bir de sarı ve yeşil yün var. Ne yapacağım ki ben bunları?
Duvardaki şekilleri çizeceksiniz.
Tamam, ben kırmızıyı yapayım şöyle. Doğru mu yapıyorum acaba? Bilmiyorum ki. Şöyle böyle. Allah Rico bu çok zor ha. Aa, yukarı çıkamıyorum ki.
Oğlum senin arkadaşın akıllı çıktı ha.
Kim? Ne yaptı ki? O, aa, ama öyle yapılmaz.
Bak bak ne yapıyor.
Öyle yapılmaz ki, sayılmaz.
Yo yaparım, bana ne bana ne.
Bize akıllı gardiyanlar lazım.
Hile yapıyorsunuz ya. Hile yapıyorsunuz. Aa, iyi de e, bitti, bloğum bitti.
Ben senin için tamamladım. Gardiyanlar birbirine yardım eder.
İyi bari, iyi tamam. Oldu, benimki oldu. Nasıl? Tam değil mi? Aynısı değil mi?
On numara olmuş.
Tamam o zaman şunları ben şöyle bırakayım. Siz bunları alırsınız. Yerine geri koyarsınız. <laughs> He, bu ne saçma bir oyun ya. Şeker nerede? <laughs>
Şekerler şu an piştiği için böyle oynadık. Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz. Diğer oyun. Üçüncü oyun. Bir dakika. Üçüncü oyun şey Miydi? Komutanım. Üçüncü oyun hani gece oluyordu. Ondan sonra savaşıyorduk. O oyun değil miydi?
Oğlum ona oynamak için ilk önce olduğumuz yerde olmamız lazım bizim.
Tamam tamam tamam, onu oynamayalım zaten. Onun için bir sürü adam lazım. Nereye gidiyoruz ya? Ne tarafa gidiyorsunuz?
Yakın zamanda size görev vereceğim. Siz gidip şehirden adamları bulup getireceksiniz, tamam mı?
Ne? Rico bir dakika, bu iş bana ters. Bunu yapamayız. İnsanlara, insanlara bunu yapamayız. Bu kötülük.
Parasını soralım da. Bir parası güzelse yaparız ya Lia. Sen merak etme, hadi gel.
Abi e, e, tamam gidiyorum ya. Sen de her şey her şey para değil Rico. Bak böyle yapmaman lazım ya.
Her şey para tabii ki. Para, para, para.
Oo, biri para mı dedi lan?
Yok yok, kimse para demedi. Gidiyoruz gidiyoruz. Bu oyun ne? Hangi oyun?
Bu oyun tabii ki de ne oyunu gibi gözüküyor, bir bakar mısın?
Halat çekme oyunu yazıyor. E, halat mı çekeceğiz?
Hayır lan, o değil, o değil, o değil bu.
Ne oyunu? Misket oyunu. Dur bakayım, misket oyunu. Ben bunu biliyorum. Elimizdeki misketler falan vardı.
İlk önce bu değil mi ya?
İlk önce o muydu? Benim de kafam karıştı ya.
Gelin gelin halat çekeceğiz ilk önce.
Gerçekten oyunları siz de bilmiyorsunuz. Ben sizden daha iyiyim ya.
Hadi hadi gidiyoruz, hadi geldik.
Aha, burada da gardiyanlar. Aa, ne güzel yapmışsınız burayı. Nasıl gideceğiz?
Tabii ki de sudan çıkacaksınız. Göster onlara gardiyan.
Gelin beni takip edin.
Geliyorum. Üste doğru çıkıyorum. Ay bu su ne kadar kötü ya. Böyle bir sistem mi olur abi? Boğuluyordum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olur lan, tabii olur.
Ama bir dakika, yeterli oyuncu yok ki, onlar çalışmaz. Burada oyuncu olması lazım bunların çalışması için.
Evet tabii ki de.
Bence güzel yapmışsınız ama bir şey söyleyeceğim. Biz mesela gardiyan olunca ne yapacağız burada?
Burada tamamen şurada duracaksın. Bak şuradaki adamı görüyor musun? Şuraya bak, görüyor musun? Bak şunu. Hop, aa, orada duracaksın.
Ama sen bize böyle sıkacak mısın peki?
Hayır hayır sıkmayacağım. Hadi gardiyanı takip et.
Ha, nereye gittiniz ya? Bir dakika, aşağıda da bir yer var. Aslında bir dakika, aklıma bir şey geldi. Mesela buradan düşen adamları siz ne yapıyorsunuz tam olarak?
Öldürdüğün insanları tabii ki de tabuta koyuyoruz ve aşağıda yerimiz var, istersen gel göstereyim.
Aşağıda yerleri mi var Rico? Nasıl yani?
Anlamadım ki hem kendi oyunlarını bilmiyorlar hem bizi tabuta koyuyorlar. Anlamadım bu işi.
Hayır, bizi koymayacaklar. Biz gardiyanız. Oha, nereye iniyorsunuz be? Nereye iniyorsunuz?
İnin bakalım, inin buradan.
Rico dikkatli ol.
Şunun kafaya bir tane osursam mı acaba?
Hayır hayır, sakın öyle bir şey yapma. Bak ellerinde silahlar var adamların ya.
Yapma lan öyle bir şey. Gel bakalım buraya. Burası ocak.
Aha, tabutlarla gidiyorlar gerçekten. O ocaklar mı? Burada insanları mı yaktınız? Ha, ne yaptınız siz ya? Neyse, en azından ölüler. Oradan nereye gidiliyor ki? Bence oraya gitmememiz gerekiyor. Orası çok garip bir yer.
Hayır, buraya gitmeyin. Buraya yasak, gelmeyin.
Nasıl ya? Bir dakika, ben burayı biliyorum. Gelin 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 gelin. Ben burayı biliyorum.
Ulan ya, ulan ya.
Nasıl yasak ya? Burası cam oyunu değil mi işte? Yukarıda cam oyunu var. Bizi yukarı götürün, cam oyununu oynayalım. Lütfen lütfen.
İyi tamam, gelin hadi gelin.
Oo Rico, oynayalım mı? Zaten gardiyanız ya, bize bir şey olmaz.
Aşağı düştüğün zaman görelim o bacağını, yürüyebiliyor musun?
Ya of, hayır, denemek istiyorum. Lütfen bir tanesini oynayalım. Ne olacak ki? Bir de bir şey söyleyeceğim. Bize silah verecekler mi Rico acaba?
E, bilmiyorum ki, soralım mı?
Soralım. Evet şey frontman, bize silah verecek misiniz? Biz gardiyanız ya, bizim hiç silahımız yok. Mermimiz de yok.
Tabii ki de vereceğiz. O da cam oyunu oyunda.
İyi tamam, hadi gidelim gidelim, cam oyununu oynayalım. Çok seviyorum onu. Nereden gidiyorduk ya? Yukarıdan herhalde.
Evet, şimdi herkes beni takip etsin. Cam oyununa gidiyoruz.
Tamam gidiyoruz. Sen niye dikiliyorsun ya? Gitsene. Niye burada bekliyorsun gardiyan?
Düzgün konuş benimle.
Ya tamam. Oo, burada da bir sürü insan var. Burası niye? Siz niye gardiyanları vuruyorsunuz ya?
Onlar çünkü bizim en son gardiyanlarımız. Onların maaşını ödememek için vuruyoruz.
Aha geldik Rico. Ay bak cam köprü, cam köprü. Bir dakika, kim gidecek şimdi? Kim gidecek?
İlk önce ben gidebilirim. Hop, işte böyle düşüyorlar.
Aha tamam, sen git. Şimdi sen git bakalım. Sağ tamam. Şimdi ben gideyim önden. Aha durdum durdum. Çok korkuyorum Rico, sakın gelme.
Gelmeyeceğim, git sen. Benim bacağımı kırmak için mecalim yok zaten.
Aa tamam, hangisiydi, bu muydu? Bu taraftı galiba. Ha, ha. Sağ mı sol mu? İkisi de kırılmamış.
Sağ, sağ taraf.
Sağ sağ sağ.
Tamam sağ. Sağ sağ. Aa, itme itme. Düşeceğim, beni niye itiyorsun ya, gitsene. Oo.
Hayır.
Hadi gardiyanlar önden, hadi gardiyanlar önden.
Siz gidin, siz gidin, ben gitmek istemiyorum. Oo gerçekten sağmış, hop. Tamam tamam tamam, ben buradayım. Frontman aşağı düştü Rico. Enayi gibi aşağı düştü.
Sola atla, sola atla, hadi sola atla.
Niye ben sola atlıyorum? Aa yine aşağı düştü. Ah, tamam solmuş, doğruymuş. Ellerim titriyor gerçekten, ellerim titriyor. Ben gitmem, ben gitmem, siz gidin. Oo yine düştüler. <laughs> Enayiler. Ben böyle böyle bitireceğim. Frontman yardım et, hangisi?
Hangisi hiç bilemiyorum ki. Bekle, şunu atlıyorum. Hop. Aa.
Lia aşağıya bırak.
Aşağı.
Aşağıya bak, aşağıya bak.
Neredesin be? Aşağıda kimse yok. Uydurma.
Bak buradayım, buradayım.
Öldürün onu, öldürün öldürün. Hile söylüyor, çabuk.
Hey çekil.
Burası, burası.
Çekil de ben atlayayım ya. Uzaklaş bakayım oradan. Hop geldim. Şimdi buraya. Aha aşağı düştü, hop buradan böyle.
Haha, ezik.
Sonra buraya bitirdim. Bitirdim. Bitirdim, hiç düşmedim.
Tebrikler, tebrikler gardiyanlar.
Aa, bir dakika, şurada bir oda var. Bu oda ne odası?
Hop, oraya sakın bakayım deme, gidiyoruz.
Ya niye ya? Niye? Lütfen ya. Lütfen oraya da.
Gelin gelin, ben torpil yapıyorum.
Aha geliyorum, hadi. Hadi aç bakalım. Son.
Ne torpili gardiyan.
Frontman sen çok sıktın ha, kafana indireceğim şimdi.
Oo.
Ulan oradan girilmiyor oraya.
Oradan girilmiyor ki harbiden. Siz nasıl gireceksiniz? Oraya nasıl gireceksiniz?
Beni gelin bari, doğru yerinden getireyim sizi oraya.
Ben geliyorum frontman seninle. Aa burada sıkıyorlar birbirlerine. Hadi frontman.
Koş Lia, koş Lia.
Gel gel, girdik gel.
Hadi götür beni, götür beni.
Gelin bakalım, gelin, buradan gidiyoruz. V I P odası burası.
Aha sonunda V I P odasına girdik de niye bu kadar kapı var burada ya?
Burasının girişi çünkü yasak.
Oo buralar ne kadar dar yerler. Siz buradan nasıl geçiyorsunuz ya?
Hiç merak etmeyin, geçiyoruz bir şekilde. İşte burası da V I P odası.
Aa siz burada bir dakika, yarışları buradan mı izliyorsunuz?
Mangal yapıyoruz.
Evet.
Mangal mı yapıyorsunuz? Bir dakika şurada bir oturayım bakayım. O, gerçekten Rico, burada oturup bunları izlemek eğlenceli olabilir ha. <laughs>
O yüzden gardiyan mı olsak, ne yapsak?
Gardiyan olduk zaten.
Kim pizza ister?
Pizza mı? Ben, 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 ben isterim, ben isterim, ben isterim.
Alın tabaklara koydum.
Hop, of çok güzelmiş tadı ya. Maşallah maşallah, yemek isteyen iyisin.
Gelin gelin.
Nereye gidiyoruz?
Şuradaki konsoldan oyunları yok edebiliyoruz.
Aa, oyunu başlat düğmesi var. Yenile, her şeyi yok et. Peki bu tarafta ne var?
O tarafta da başka konsol düğmeleri.
Kamera odası diyor. Girebilir miyim?
Ha girin girin, evet, burada da kamera.
Gir gir gel.
Aa, buradan oyuncuları mı izliyorsunuz? Aa, kanal değişiyor lan.
Yo ne oyuncusu. Şov izliyoruz buradan. Muhittin'in şovu.
<laughs>
Aha, şurada bilgisayar var. Aa, bu bilgisayar çalışıyor. Aha, oyun oynuyorum.
Tabii ki oğlum.
Ay yandım ya.
Lan oynama lan oynama oyun oyun.
Niye oynamayayım ya? Oynayacağım. Tamam oynamıyorum. Ee, ya burası çok sesli. Ben çıkıyorum. Kamera odası çok sesliymiş.
Çıkın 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 burası benim yerim.
Hayır.
Ne oluyor be? Kim sıkıyor be? Bu da durup dururken sıkıyor. Yukarıda da odalar var.
Lia bir gelsene.
Onlar ne?
Lia bir gelsene. Bir şey diyeceğim sana. Gel yanıma. Bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım. Söyle söyle söyle.
Gel gel. Ya siz gelmeyin, bir şey söyleyeceğim arkadaşıma.
Söyle bakalım. Çok merak ettim.
Ben şimdi bunların sandıklarından bir tane kılıç aldım.
Evet.
O kadar güçlü ki tek atıyor. Bunları dövüp buradan gönderelim mi?
Bunları dövüp bundan gönderelim mi? Silah alsaydın. Niye o kılıcı aldın? Enayi misin sen? Silah niye almadın?
Ya sana diyorum ki tek atıyor. Tek silahtan da güçlü bu kılıç.
Ben bir tane silah buldum, onu alacağım. Sen de onunla savaş o zaman, tamam mı?
Hayır, sus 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 sus, geldi geldi.
Lia gel sana odanı ayarladım.
Odamı mı ayarladım? Nerede kalacağım ben? Bakayım.
Gel gel takip edin beni.
Oo, burada da bir sürü oda var. İnanamıyorum.
Lan yürü git lan şuradan.
<laughs>
Aha, burası kamera odası.
İkiniz burada kalacaksınız.
Bunlar açılıyor mu? Ha, açılıyor mu bunlar?
Hayır.
Ya o zaman bunlara da bir elektrik sistemi bağlarsınız. Tamam, ben burada kalırım da burada yatak yok.
Bak bak yatak odasına bak.
Bir dakika, siz gidin bir, ben bir yatak odasına bakayım. Bir çıkın ya. Çıkın abicim şuradan bir.
Hadi çıkalım biz çıkalım, özel alan burası. Çıkın askerler.
Çıkın bakalım. Rico, Rico gel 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 gel. Şuna bak şuna.
Efendim, efendim.
Görüyor musun?
Ee, burası neresi? Ay gidiyorum. Gidelim mi?
E, çıkış yeri ama bir dakika gitmeyelim. Bizi bulabilirler. Oradan çıkış yok. Bunları indirdikten sonra kaçabiliriz.
O zaman kılıcı sana atıyorum.
Bunu bana atma.
Sen halledersin.
Ben silah alacağım diyorum. Gördüm silahların yerini.
Sayın gardiyanlar, atış talimi başlıyor.
Tamam, sus sus.
Tamam tamam geliyoruz geliyoruz. Bu oda ne? Ha, tamam tamam geliyoruz. Hadi gidelim gidelim.
Atış talimine herkes hazırsa gidiyoruz.
Oyun izleme odası diyor ya. Burası da mı oyun izleme odası? Kaç tane oyun izleme odası var ya? Siz kafayı mı yediniz ya?
Gelin bakalım gelin, bu odayı hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi bu odayı Squid Game'e çevirsin biriniz.
Aa, bir dakika ben basayım.
Çevirdim.
Ne oldu? Ne oldu? Aa, yerde şunlar var, inanmıyorum Rico, baksana.
Nasıl geldi bu ya? Bu nasıl bir teknoloji arkadaş?
Camları kırdılar ama ben buradan atlarsam ölürüm. Aa, yol yaptı adam bize.
İnin inin hadi.
Aa, ya niye aşağı attın ya?
Atla be.
Oo, bir dakika, burada neye talim yapacağız? Bizim silahımız yok ki.
Lia, Rico.
Efendim?
Size silah veriyorum, alın bakalım. Bu senin, bu da senin.
Bu ne be? Aha, bu ne lan?
Garip bir silahmış. Bakayım silah. Ya bu çok ezik bir silah. Bunu mu verdin bana vere vere?
En iyi silah, en iyi silah onlar.
Sniper yok mu? Bir tane de sniper versene bana.
Dur mermisini dolduruyorum. Al bakalım bunu.
Ver bakayım nasıl bir silahmış. Ver bakalım. O, oo, bu bayağı büyük bir silah. Dur bakayım nasıl çalışıyor. <gasps> Şuna bak Rico. Ne kadar yakını gösteriyor.
Camları vurun, camları, çok konuşuyorsunuz hadi.
Aa, bir tane camı vurdum.
Hadi lan.
Bir tane camı vurdum Rico. Sen vurabiliyor musun?
Aa, üçte üç gidiyorum. Dörtte dört ve beşte beş.
Oo, silahla da bana çok yakıştı ha. Tamam tamam çalışıyorum. O, a, a, tamam onu da vurdum. Hop. Diğer silahla da vurmayı deneyeyim mi? O, beni, bana kim vurdu ya? Kim vurdu bana?
Ben hepsini vurdum da ben sana vurmadım. Bu vurmuştur.
Kim vurdu lan bana he? Kim vurdu? Onu da...
Şu uçan var ya, uçan uçan.
Ulan bebek. Ulan bebek.
Ne oldu?
Aa!
Oha ne oldu be? Yeri yok etti adam. Ne attı bu? Bazuka mı bu?
Ulan bebek.
Oğlum ne yapıyorsun? Sonra nasıl savaşacak millet? Ne yaptı? Bebeği yok etti bu. Ne yapıyor bu Rico?
Kaçsak mı ne yapsak ya?
Delirdim lan.
Oha, map'i yok ediyorlar. Siz bir şey söyleyeceğim ya. Siz buranın sahibi olduğunuza emin misiniz acaba? Niye yıkıyorsunuz ki burayı?
Ben valla frontman'liği bir yıl önce aldım. Ben yeniyim biraz.
Oo, her yer patladı. O üstü de açtılar Rico. Bence kaçmamızın vakti geldi. Ne diyorsun?
Bence benim dediğim planı yapalım. Ne diyorsun?
Ben de öyle diyorum. Evet hazırlanıyorum. Mermilerini doldur. Mermilerini doldur. Hazır mısın? Mermim yok lan. on bir tane
Tamam
Ne yapıyorsunuz
kal.
hazırım.
lan siz? Siz ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan?
Hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Üç, iki,
İki, bir.
Şimdi şimdi.
bir. Vur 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 vur.
Ha, tamam. Vur. Diğerini de vur. Diğerini de. Oo, patladılar Rico. Kaç. Kaç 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 kaç. Biliyorum.
Kaç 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 kaç.
Gel. Gel yeri biliyorum. Yeri biliyorum. Beni takip et çabuk. Beni takip et. Yeri görmüştüm. Aşağı in aşağı in aşağı in.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Şuradan aşağı in, dur düşme. Düşme, buradan mıydı? Gel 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 bu taraftan. Bu... Hayır hayır bu taraftan değil. Ya buralar niye böyle?
Ya hadi ya.
Ya ben ne bileyim buraları buraları ne bileyim.
Askerler sıkın, yukarıdalar.
Hayır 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 bir dakika buradan kaçmam lazım. Ne taraftaydı ya? Bu tarafta mıydı? V I P'den miydi? Hayır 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 hayır.
V I P'ye gel.
Hayır.
Buradalar, buradalar.
Hayır bu taraftan bu taraftan beni takip et çabuk.
Geliyorum.
Hayır ya burayı da açalım. Yatak odasına girdik. Ne taraftandı Rico ya hatırlamıyorum.
Lan beni de götürün, beni de.
Aa, seni niye götürelim ya Rico? Neredeydi ya? Burası da değil, yanlış yerdeyiz galiba.
Beni de götürün, beni de.
Yemekhaneden miydi ya? Hayır buradan değildi.
Ya oğlum bu bizi niye geliyor ya? Manyak mı bu?
Sen de mi kaçmak istiyorsun?
Evet evet ben de kaçmak istiyorum. Bunlardan bıktım, çabuk.
Gelin, gelin çabuk buraya gelin. Bunlar ne ya? Bunlar ne? Bunlar burada ne işi var? Burası mıydı?
Durun lan, durun.
Ya tuvalet miydi? O, burada tuvaletler var.
Aç kapıyı aç.
Burası mıydı ya? Yok. Bunlar ne ya? Burası tuvalet. Hayır buradan değil, buradan değil. Bu taraftan, bu taraftan. Yanıma gel. Aa, ne yapıyorsunuz be? Bana
Ben
Herkes
Rico gel.
hallediyorum.
olduğu yerde dursun.
Eee çıkış bu taraftan. Bırak şu silahını ya, bırak.
Durun lan, durun, sıkarım, durun durun.
Ben de sıkarım.
Askerimi bana verin, öyle izin veririm bak.
Askerini sana mı verelim? Asker git ya onların yanına. Bizim yanımıza gelme ya.
Ne askerimi verin diyorlar?
Ya sen gitsene onlarla. Hadi ya biz kaçacağız ya. Yürü git ya.
Gel hadi.
Alın size askerler, alın lan.
O, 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 biz de sıkalım bari.
Aa!
Hadi. Ha, kaçalım. Kaçalım şu taraftan.
Koş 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 koş.
Burası galiba girilmez yazıyor.
Gelin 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 gelin.
Bas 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 bas. Ay bir dakika, kapıyı aç, kapıyı aç Rico, kapıyı aç. Geldim geldim geldim. Şimdi basıyorum ve oh, oh, bu taraf bu taraf çıkın. Oh, tabutlar var.
Lan git lan.
Ah, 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 inanmıyorum, burada bir sürü asker var. Bunlara da sıkamıyorum, mermim bitti. Rico yardım etsene.
Çıkış çıkış diyor, gel gel çıkış diyor.
Çıkış mı diyor? Lan burayı nasıl açacağız?
Beni bekleyin.
Burayı nasıl açacağız?
Çıkın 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 çıkın, geriye gidin.
Ya tamam tamam, patlat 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 patlat.
Hop.
Aa, aa patlatamadım. Bir daha patlat, bir daha patlat.
Hop yürüyün.
Kaçın kaçın. Lan kapı geldi elime lan. Her şey elime geldi lan. Nereye gidiyoruz? Oha çıktık.
Kaçıyorum. Lan git lan.
Aa, bunlar ne? Mermim bitti. Mermiyi doldurmam lazım.
Koş yukarı gel yukarı gel.
Binin şunlara, binin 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 binin.
Ah, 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 burada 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 gel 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 gel. Arkam bin, arkam bin. Hayır arkamdan sıkıyorlar.
Çabuk gidin çabuk.
Hayır arkamdan sıkıyorlar. Sıkmayın lan, kaçtık lan.
Hayır öldüm.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Abone olan herkese ne Rico?
Tabii ki de füze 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 gidin lan buradan.
Aa, defolun gidin be.
Aa!